Genel merkezimiz ve teşkilatımız kimi ve kimleri aday gösterirse onların arkasında, yanında seve seve bir nefer gibi çalışacağıma burada hepinizin huzurunda söz veriyorum.
Ayhan Küçük, 28. dönem seçimlerinde İYİ Parti'den milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı.
Dün itibarıyla İYİ Parti aday adayı müracaatımızı yaptık.
Sözlerine Çanakkale Zaferi'ni kutlayarak başlayan Ayhan Küçük, toplantıda hazır bulunan diğer milletvekili aday adayları Ersin Akyüz ve Elif Akyol Tosun'a başarılar diledi.
18 Mart Çanakkale Zaferi'ni bu vesileyle de hep birlikte kutlamış olalım. Kutlu olsun. Partimizin aday adayı arkadaşlarımız var aramızda. Onlara da günümüzün sosyal ve ekonomik şartlarında medeni cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
İYİ Parti'nin 5 yıl önceki seçim şartlarına göre çok daha iyi olduğunu belirten Küçük, 5 yıl önce genel merkezimizin seçim parası bloke edildiği için seçim çalışmalarını imece usulüyle kendi imkanlarımızla yürüttük dedi.
5 yıl evvelki seçim şartlarına göre çok daha iyiyiz, çok daha organizeyiz. Biliyorsunuz 5 yıl evvel genel merkezimizin seçim parası bloke edildi. Bütün seçim çalışmalarını imece usulüyle kendi imkanlarımızla yaptık. Dolayısıyla çok zor şartlarda seçim çalışması yapmamıza rağmen Türkiye ortalamasını tutturabildik. Şimdi inşallah daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlarda seçime gireceğiz.
Diğer milletvekili aday adaylarının İYİ Parti'yi en iyi şekilde temsil edeceğine inandığını ifade eden Küçük, genel merkezimiz ve teşkilatımız kimi ve kimleri aday gösterirse onların yanında bir nefer gibi çalışacağıma söz veriyorum açıklamasında bulundu.
Çok kıymetli aday arkadaşlarım var. Hepsi partimizi en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Genel merkezimiz ve teşkilatımız kimi ve kimleri aday gösterirse onların arkasında, yanında seve seve bir nefer gibi çalışacağıma burada hepinizin huzurunda söz veriyorum.